Azerbaycanlı kardeşlerimize sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Türkiye olarak, Türkiye Satranç Federasyonu olarak böylesine önemli bir organizasyonda, bir dostluk maçında bir arada olmaktan dolayı çok mutluyuz. FIDE online olimpiyat öncesi yapılan bu dostluk maçına katılan tüm sporculara teşekkür ediyorum. Ayrıca tebrik ediyorum. Hem Türkiye'nin hem Azerbaycan'ın en kıymetli milli takım sporcuları burada yer alıyorlar. Ayrıca bu organizasyonun düzenlenmesinde katkıları olan Azerbaycan Federasyonu'nun çok değerli yönetimindeki arkadaşlarıma ve Türkiye Satranç Federasyonu yönetimindeki arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Ve diyorum ki her iki ülkenin Gençlik ve Spor Bakanları Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na ve Sayın Azat Rahimova ayrıca teşekkür ediyorum. Bu dostluk maçları, bu tür organizasyonlar daha uzun yıllar devam etsin ve bizler de burada bu iki ülkenin dostluğuna katkı sunmaya devam edelim. Sevgi ve saygılarımla. Aziz Şahmatseverler, severler, hürmetli Azerbaycan Türkiye dostluk maçının iştirakçıları, bizim grasmeisterlerimiz, şahmat ustalarımız. Şah İndiki maçımız söylədiyim kimi dostluq məsələsidir. Son illər görürsünüz Türkiyə şahmatı nə dərəcədə böyük inkişaflar eləyib. Biz türk qardaşlarımızın, bacılarımızın uğuru ilə fəxr edirik, sevinirik. Azərbaycan, Türkiyə şahmatçıları bir yerdə dünyada çoxlu saylı yarışlarda iştirak edirlər və bu iştirakların əksəriyyəti uğurludur söylemək istərdim ki bu münasibətlə bu ə, yarışımız çox gözəl bir baxda baş verir. Bu yarış ə, şahmatçılarımıza və Türkiyə ə, həmkarlarına ümidvaram ki, indiki dünya şahmat olimpiadası ərefəsində böyük bir əhval-ruhiyyə gətirəcək. məşq prosesinə böyük bir dəstək olacaq və o cümlədən də şahmatçılarımız bir yerdə gözəl partiyalar nümayiş, oyun üslubu nümayiş etdirə biləcəklər. Ulu öndərimiz Heydər Əliyev söylədiyi kimi onun müdriklik kalamı iki dövlət, bir millət şüarını əldə rəhbər tutaraq mən bizim şahmatçılarımıza, Türkiyə qardaş ölkəmizin şahmatçılarına bu üzümüzə gələn yarışda böyük uğur diləyirəm. Əlbəttə